Ee, yeni gelmişsiniz, dün ablan söyledi. Sevdin mi İstanbul'u? Haklısın, biraz karışık. Dün akşam nişanıma gelseydin belki severdin.
Sen mi nişanlandın?
Hı?
Başka?
Başka? Bir de nişanlım işte, ikimiz. <laughs> Sen pek nişan görmedin herhalde. Ablam bekar mı?
O da nişanlı ama ayrıldı.
Hay Allah, anlaşamadılar herhalde.
Kötü şeyler olmuş.
Ne olmuş?
İstanbul'a taşınmış.
Kim? Nişanlısı mı? Burada mı? Leylim. <laughs> Daldın gitti sen yine. Gel saçlarını toplayalım.
Doktor hanım. Benim canım tezdir ha. Kötü bir şey varsa bir an önce söyle bana.
Tamam.
Ha kötü.
Yo yo öyle değil. Bir seferde söyle dedin ya.
Ha.
Hipoglisemi ne biliyor musun? En son ne zaman yemek yedin?
Yani pek iştahım yok.
Tetkikler de bize bir şey yemediğini söylüyor.
Ha açlıktan bayıldım.
Sadece kendiniz için değil, kardeşiniz için de bir şeyler yemeniz gerek. Şimdi çıkış izninizi vereceğim. Ama bir şartla. Buradan çıkar çıkmaz yemek yiyeceksiniz. Tamam? Peki, tekrar geçmiş olsun.
Çok güzel oldu. Hı?
Aliye.
Ha aşkım, neredesin?
Geldim.
Ee, seni yeni arkadaşımla tanıştırayım. Kendisi tekvandocu Leylim.
Merhaba Leylim.
Saçlarını beğendin mi?
Çok güzel olmuş. Aliye, nasıl? İyi mi? İyi misiniz yani?
Leylimciğim, benim biraz karnım acıktı. Senin çikolatayla aran nasıl?
Güzel.
Ha, bak şuradaki kafeteryadan çikolata, kek, bisküvi falan alsan. Hı? Kendine de al. Al tatlım.
Ben götüreyim gel. Beraber gidelim Leylim.
Ha, doktor hanım.
Hemen geliyorum. Sen istediğini al.
Hastamız gayet iyi.
Bir yere ayrılma, tamam mı?
Her şey yolunda. Çıkış işlemlerinizi başlatıyorum.
Teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun.
Nedir?
Hastamız gayet iyi. Her şey yolunda. Çıkış işlemlerini şimdi başlatıyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Selma nereye?
Yok işte benim bir şeyim. Doktor da söyledi. Nerede Leyl?
Yiyecek bir şeyler almaya gitti kafeteryadan da. Ne oldu?
Yok biz gidelim. İşimiz var.
Evet, tamam. Biz bırakalım.
Ben hallederim.
Nasıl, sen nerede oturttuklarını biliyor musun?
Yok canım nereden biz?
Tamam işte nerede oturuyorlarsa ben oraya bırakırım.
Dedim demin hacet yok.
Bir, bir durur musun? Bak onu, onu çıkarmak...
E tamam bir dakika şimdi, şimdi bir sakin olalım.
Ben Leylim'i bulayım.
Abla ne oluyor? Aliye abla çikolata istedi.
Tamam sen de kalsın.